Turbilex kum filtresi. Şimdi sular kirli geldiği için kum filtresinin günde bir defa yıkama yapmasını istiyoruz. Yukarıdan ayarlayacağız şimdi. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu anahtarın gitmesi gerekiyor. Şuraya bir defa basılı tutun soldakine. Basıp çekin. Daha sonra şuraya basılı tutuyoruz. Anahtar gitti. Şimdi tekrar buraya basıyoruz. Şurada bakım işareti geldi gördüğünüz gibi. İşaret geldikten sonra ok tuşlarıyla aşağı inelim. He, bu zaten evet günde D yazıyor, bakın burada D. Günde bir defa ters yıkama yapacak. Gece saat ikide yapacak. Eğer ki siz e, manuel ters yıkama yaptırmak istiyorsanız anahtardan çıktıktan sonra şuraya basarsanız manuel ters yıkama yapacak. Yani istediği günde iki defa üç defa yaptırabilirsiniz. Buradan ters yıkama yaptırıp.